Herkese merhabalar. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım başarılı oyuncular Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'dan olacak. Adını Sen Koy dizisinin başarılı isimlerinden güzel görüntüler geldi. En son görüntüleri bir araya toplayıp ben de kanalımda sizlere sunacağım. İki başarılı oyuncudan mutlu görüntüler izlerken kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.